Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Evet, bugünkü dersimizde de Ramazan orucunun çok kuvvetli ve cazibedar hikmetlerinden, özellikle hayat-ı şahsiyemize bakan çok hikmetlerinden bir hikmetini müzakere edelim istiyoruz. Diğer bir ifadeyle bu dersimizde faziletli bir insan, kamil bir insan, tek kelimeyle şahsiyetli bir insan olma istikametinde orucun tesirini ve terbiyesini anlamaya çalışacağız. Fakat öncelikle şunu ifade etmek gerekir ki, bir insanın şahsiyetinin şekillenmesinde ve olgunlaşmasında en mühim unsur onun iradesidir. Bu açıdan da Münazarat adlı eserde denilmiştir ki, bir kimsenin irade ve ihtiyarı o insanın esası insaniyetidir. Demek ki bir insanın irade ve cüz ihtiyarisi onun insaniyetinin bir esasıdır ki, insan iradesiyle insan olur, iradesiyle insaniyeti ve şahsiyeti şekillenir ve insan iradesiyle terakki ya da tedenni eder. Öyleyse faziletli bir insan, kamil bir insan, tek kelimeyle şahsiyetli bir insan olma istikametinde en mühim unsur irade eğitimidir. İşte irade eğitimi mevzuunda orucun çok mühim bir yeri ve çok mühim tesir ve terbiyesi vardır. Ama şu var ki bu terbiye Ramazan Risalesi'nin özellikle 8. nüktesinde ifade edilirken 3 ana unsur üzerine bina edilmiştir. Yani irade eğitimi 1. Terketmeyi ve çekinmeyi öğrenmek. 2. Sabrı öğrenmek. 3. Riyazet usulünü öğrenmek de olur. İşte bu mesele burada şöyle izah edilmiştir. Ramazan-ı Şerif insanın hayatı şahsiyesine baktığı cihetindeki çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, insana en mühim bir ilaç nev'inden maddi ve manevi bir perhizdir. Ve tıbben bir hımyedir ki, insanın nefsi yemek içmek hususunda Keyfe ma yeşa hareket ettikçe hem şahsın maddi hayatına tıbben zarar verdiği gibi hem helal haram demeyip rast gelen şeye saldırmak adeta manevi hayatını da zehirler. Daha kalbe ve ruha itaat etmek o nefse güç gelir, serkeşane dizginini eline alır, daha insan ona binemez. O insana biner. Ramazan-ı Şerif'te oruç vasıtasıyla bir nevi perhize alışır, riyazete çalışır ve emir dinlemeyi öğrenir. Biçare zayıf mideye de hazımdan evvel yemek yemek üzerine doldurmak ile hastalıkları celbetmez ve emir vasıtasıyla helali terk ettiği cihetle haramdan çekinmek için akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye kabiliyet peyda eder, hayatı maneviyeyi bozmamaya çalışır. Evet, demek ki irade aslında bir yönüyle ata binmeye benzetilmiş ki, dizgini kim alırsa onu kendi istikametinde yönlendiriyor. Dizginler kalbin elinde de olabilir, nefsin elinde de olabilir. Tabii ki nefisten kastedilen şey Sure-i Yusuf'ta da ifade edildiği gibi innen nefse le emmâretun bis-sû'i, insanı fenalığa sevk eden nefsi emmaredir. İşte eğer dizginler nefsin elindeyse insanın kalbini, aklını, ruhunu, bütün cihazatı insaniyesini, bütün letaifi insaniyesini şerre sevk eder, insan tedenni eder, maksattan geri kalır, ahlak-ı seyyi içinde yuvarlanır. Ama dizginler kalbin elinde olursa o zaman bütün cihazatı, bütün letaifi maksadına yürür, ahlak-ı aliyesi yükseklenir ve o insan terakki eder. Pekala öyleyse dizginin nefsin elinde olması ne demektir? İşte burada şöyle ifade edildi ki, keyfe ma yeşa hareket etmek. Yani nefsinin istediği gibi, nefsinin arzu ettiği gibi, canının çektiği gibi hareket etmesidir. İşte nefis keyfe ma yeşa hareket eder ise serkeşane bir vaziyet alır, diklenme gibi, kafa tutma gibi ve neticesinde kayıt altına girmez ve emir altına girmez. Ve bu hal insanın hem maddi hayatına zarar verir hem de manevi hayatını zehirler. Öyleyse asıl mesele dizginleri nefsin elinden alıp kalbin eline verebilmektir. Lakin burada keyfe ma yeşa hareket daha ziyade yeme içme üzerinden izah edildi. Zira hayatı maddiyemizin, cismani hayatımızın, diğer ifadeyle bu sistemin en büyük fabrikası midedir. İşte bu açıdan deniliyor ki mide en büyük bir fabrika olduğu için oruç ile ona tadili eşgal ettirilse başka küçük tezgahlar kolayca ona ittiba ettirilebilir. Demek oluyor ki günün muayyen bir vaktinde midesine iradi olarak dur diyebilen, onu frenlemeye muvaffak olabilen esasen haramlardan çekinmek, içtinab etmek mevzuunda gözüne de dur diyebilir, kulağına da diline de vesair bütün cihazatına da dur diyebilirmiş. Zira oruç vasıtasıyla en büyük tezgahı bile tadili eşkal ettirebildi. Yine mevzuyu daha ziyade yeme içme üzerinden izah etmenin bir başka yönü de birçok manevi hastalıklar aslında esası ve kökü itibariyle maddi hastalıklara dayanmaktadır. Yani insanın cesedindeki, maddi hayatındaki bir hastalık bazen büyüyerek, kökleşerek maalesef onun manevi hayatına da zarar verebilmektedir. İşte bu açıdandır ki Cenab-ı Hak Sure-i Araf'ta buyuruyor ki Kulu veşrabu ve la tusrifu. Yiyin için fakat israf etmeyin. İşte bu ayeti İbn Sina tefsir ederken diyor ki hüsnül kavli fi kasril kelam. Sözün güzelliği kısalığındadır. Tıbbı iki kelimede topluyorum. Bir, yediğin zaman az ye.
2. Yedikten sonra 4-5 saat daha yeme, şifa hazımdadır. Demek ki İbn Sina tıbbı iki kelimede toplamış ki 1. Yediğin zaman az ye. 2. Yedikten sonra 4-5 saat daha yeme, zira şifa hazımdadır. Evet, bunu kim söylemiş? Bunu Sure-i Araf'taki mezkür ayetin tefsiri makamında hekimlerin şeyhi, İslam hükemasının eflatunu, filozofların üstadı, dahi meşhur Ebu Ali İbn Sina söylemiştir. Yediğin zaman az ye, yedikten sonra 4-5 saat daha yeme, çünkü şifa hazımdadır buyurmuştur. Demek oluyor ki hastalıkların celbedilmesinin en mühim sebeplerinden birisi de hazmetmeden, sindirmeden taam taam üzerine doldurmaktır. Hasılı şu ki oruçla muayyen bir ayın gündüz zamanında mide istirahat ettiriliyor. Yani mide biraz dinlendiriliyor, saflaştırılıyor, adeta rafine ediliyor ki bu mübarek ayda akıl, kalp, ruh gibi sair duyguların terakki ve tefeyyüzleri için biraz öne açılsın. İşte bu sebeptendir ki orucun hem tıbben maddi hayatımıza faydası olduğu gibi hem de irade eğitimi ve hayatı maneviyemize pek çok faydası vardır. Zira burada da ifade edildiği gibi esasen oruç manevi hayatımız noktasında bir idmanmış. Pekala idman nedir? Ya da ne işe yarar denilirse, malum spor ile uğraşan insanlar bazı sportif faaliyetler ve hareketler yaparlar. Mesela şınav, mekik, barfix vesaire çekerek bazı alıştırmalarla beden eğitimi yaparlar ki işte biz bunlara genel itibariyle idman deriz. Pekala bu hareketleri yapanlar bunların ne kadarını sahada ya da meydanda kullanıyorlar? Mesela güreş ile iştigal eden birisi minderdeyken şınav ve mekik mi çekiyor? Evet, belki bu hareketleri bizzat sahada kullanmıyor. Ama bu hareketlerin neticesini sahada kullanıyor.
Neticesinden sahada istifade ediyor. Zira netice olarak bu insanın kasları güçleniyor, zindeleşiyor, bedeninin gücü artıyor ve bu o insanın sahada ya da minderde muvaffakiyetine vesile oluyor. İşte maddi hayatta idmanın yeri ne ise manevi hayatta da aynen orucun yeri öyledir. Zira oruç dahi bir taraftan maddi hayatımıza tıbben hayat verdiği gibi bir diğer taraftan da oruç vasıtasıyla helali terk ettiği cihetle, işte bu helali terk etme idmanıyla haramdan çekinmek için akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye o insan kabiliyet peyda eder ve hayatı maneviyeyi bozmamaya çalışır. Demek ki helali terk etmek bir idmandır ki bununla haramdan çekinmek için akıl ve şeriattan gelen emri dinlemeye o insan kabiliyet peyda eder ve manevi hayatını bozmamaya çalışır. Evet, buraya kadarki müzakerelerimizi tekrar özetlemek gerekirse, bir insan oruç sayesinde irade eğitimi hususunda helali bile terk etmesiyle terk etmeyi öğreniyor bir, zararlı şeyden çekinmeyi öğreniyor iki ve emir dinlemeye kabiliyet peyda ediyor üç. Ve bununla da yani bir, terk etmeyi öğrenmek, iki, çekinmeyi öğrenmek, üç, emir dinlemeyi öğrenmek ve kabiliyet peyda etmek ile de o insanın hayatı maneviyesi güçleniyor. Zira bir insanın, şahsiyetli bir insan, faziletli bir insan olma istikametinde iradesini keyfe ma yeşa her yere sarf etmek değil, her yere saldırmak değil, bilakis insan az çekinmeyi bilmeli. İnsan az terk etmeyi bilmeli. Az o insan emir dinlemeyi bilmeli. İşte oruç bize bunları öğrettiği için orucun bizim hayatı maneviyemize ciddi bir tesiri ve ciddi bir terbiyesi vardır. Ve yine irade eğitiminde bir ikinci unsur da oruç bize sabrı öğretiyordu. İşte mevzunun devamında deniliyor ki hem insanın ekseriyet-i mutlakası açlığa çok defa müptela olur.
Sabır ve tahammül için bir idman veren açlık riyazete muhtaçtır. Ramazan-ı Şerif'teki oruç 15 saat, sahursuz ise 24 saat devam eden bir müddet-i açlığa sabır ve tahammül ve bir riyazettir ve bir idmandır. Demek beşerin musibetini ikileştiren sabırsızlığın ve tahammülsüzlüğün bir ilacı da oruçtur. Evet, oruç bize sabrı öğretiyor. Lakin şunun altını ısrarla çizmek lazımdır ki sabır öyle bir atalet değildir. Sabır bir tembellik değildir. Sabır boş boş oturmak ve bir adem değildir. Bilakis sabır aslında çok güçlü bir faaliyetin, çok deruni bir hareketin adıdır. Nasıl ki bir fabrikaya uzaktan baktığınızda orada bir sakinlik, bir sükun ve sükunet görürsünüz. Lakin fabrikanın içine girdiğinizde yüzlerce makinanın, binlerce çarkın hareketini görürsünüz. Her ne kadar dışarıdan bakıldığında zahiren bir sükun, sükunet, atalet gibi görünse de ama içine girdiğinizde çok muazzam ve muhteşem bir hareketi müşahede ederiz. İşte sabır da aynen böyle bir şey. Zira sabrın hakikatını icra eden bir insana şöyle dışarıdan sathi olarak bir baktığımızda zahiren sükunetli bir hal onda görürsünüz. Lakin iç alemini bir görebilsek belki orada yüzlerce duygularında, binlerce hissiyatında muazzam ve muhteşem bir faaliyet ve bir hareket vardır ki işte sabır böyle çok güçlü bir faaliyetin ve çok deruni bir hareketin adıdır. İşte bu sebeptendir ki Cenab-ı Hak Kur'an'da İnnallâhe ma'as sabirin, Allah sabredenlerle beraberdir buyuruyor. Ayette Allah sabredenlerle beraberdir derken işte burada özellikle iki şey önemlidir. Bir, Allah'ın beraber olması ne demektir? İki, sabretmek ne demektir? İşte bu hakikat yine 23. mektupta anlatılırken orada şöyle denilmiştir. Cenab-ı Hak Hakim ismi muktezası olarak vücudu eşyada bir merdivenin basamakları gibi bir tertip vaz etmiştir. Sabırsız adam teenniyle hareket etmediği için basamakları ya atlar düşer veya noksan bırakır, maksut damına çıkamaz. Zira Allah hakimdir. Hikmetle iş yapar. Yaptığı her işinde çok faydalar, çok gayeler ve maksatlar takip eder. İşte bu açıdan da Cenab-ı Hak tertibi eşyada bir teenni hikmet tayin etmiştir ki, adeta zincirin halkaları gibi yahut merdivenin basamakları gibidir. Bu sebepten de bir işte muvaffak olabilmek ya da maksadımızın damına çıkabilmek için işte bu basamaklara riayet lazımdır. Bu basamaklara riayet etmeyen ise ya atlar düşer ya da noksan bırakır, maksadına ulaşamaz. Örneğin sofraya ekmeği koyduk. Pekala bu ekmek hangi silsileden geçerek buraya geldi? Mesela en başta tarlada başaktı. Daha sonra harmanda başakların taneleri ayrıldı. Daha sonra değirmene geldi, öğütüldü. Daha sonra fırında pişirildi ve en nihayet soframıza geldi. Demek ki bir silsile var. Mesela bir buğday tarladan çıktı, harmana geldi. Sonra diyelim ki değirmeni atlayarak fırına geldi ve sonrasında sofraya geldi. Herhalde neticeyi tahmin edebilirsiniz. Yani neticeyi elde etmek mümkün değildir. İşte sabır böyle bir şeymiş. Yani sabır basamakları atlamadan bir işi kemaliyle yapabilmektir. Sabır basamakları atlamadan bir işi kemaliyle yapabilmektir. Hani nasıl ki bir yumurtanın kuluçka süresi vardır. Mesela civcivin yumurtadan çıkabilmesi için 21 gün kuluçkada bulunması gerekir. İçindeki civciv 21 günde kemale gelir. Mesela böyle bir yumurta 15 gün kuluçkada kalmış olsa ve biz desek ki tamam 15 gün kaldı, %70'i 75'i tamamlandı desek, acaba %75'i elde edebilir miyiz?
Hatta değil böyle 5-6 gün eksik, bir gün bile eksik kalsa yine neticeye ulaşamayız. Aynen bu misal gibi yapılan bir işte de bir teenni hikmet vardır ki o işi yavaş yavaş düşüne düşüne yapmaktır ki işte buna sabır diyoruz. Zira ayet Allah sabredenlerle beraberdir derken yani Allah'ın inayeti beraberdir. Allah sabredenlerle beraber derken yani Allah'ın tevfiki, Allah'ın muvaffak kılması beraberdir. Sabredenlerle beraberdir. Yani ismi Hakim'in gereği olarak tertibi eşyadaki teenni hikmete, merdivenin basamaklarına riayet edenlerle Allah beraberdir. Demek ki tertibi eşyadaki teenni hikmete, merdivenin basamaklarına riayet edenlerle Allah beraberdir. Bu açıdan da din bir imtihandır. İmtihanın gereği olarak elbette hepimiz belli imtihanlardan geçiyor ve bir kısım sıkıntılara muhatap oluyoruz. Herkesin ayrı ayrı imtihanı var. Ailevi, içtimai, ticari, sıhhi vesaire. Fakat bütün bu problemlerin, bütün bu sıkıntıların kaynağına indiğimizde esasen kaynağında bir tek şey yatmaktadır. O da sabırsızlık, o da tahammülsüzlüktür. İşte deniliyor ki beşerin bu sabırsızlığının ve bu tahammülsüzlüğünün ilacı da oruçtur. Beşerin bu sabırsızlığının, bu tahammülsüzlüğünün ilacı da oruçtur. Hasılı oruç hayatımızın her yönüne bakan bir ilaçtır. Pekala neden? Çünkü oruç bize teenni hikmet ile hareket etmeyi öğretip bizi acelecilik belasından kurtarıyor. Evet, mevzuyu bir daha toparlayacak olur isek, irade eğitimi mevzuunda oruç bize 1. Terketmeyi, çekinmeyi ve emir dinlemeyi öğretti. 2. Oruç bize sabrı, teenni hikmeti öğretip tek kelimeyle bizi acelecilik belasından kurtardı. Şimdi geliyoruz üçüncüsüne ki o da oruç bize riyazeti öğretiyor idi. Öncelikle riyazet ne demektir? İşte riyazetin tasavvufi manası nefsi terbiye adına yapılan her şeydir.
Diğer bir ifadeyle nefsi fena şeylerden alıkoymaya tasavvufta riyazet denilmiştir. Ama esasen riyazetin lügattaki adı ve tarifi matematik, hesap ve hendese manasına gelmektedir. Pekala tasavvufi anlamıyla lügat anlamı arasında bir münasebet var mıdır? Ya da tasavvufi manası ile lügat manası arasındaki münasebet nedir denilirse, evet, lügatta riyazet, matematik, hesap ve hendese manasına geliyordu. Demek ki nefsi terbiye ederken, irade eğitiminden geçerken bir üçüncü unsur da şudur ki, bu işi icra ederken hesaplı yapmak, usulünce yapmak, dengeli yapmak, yani ifrat ve tefritten uzak olarak haddi istikametinde yapmaktır. Ne normalin üstünde ne normalin altında. Mesela hastalığından dolayı bir ilacı istimal eden birisi bu ilaç iyi geliyor diye fazla kullansa nasıl ki yanlıştır? Hiç kullanmaz ise elbette o da yanlıştır. Hasılı o ilacı muayyen vakitlerde muayyen miktarda kullanması lazımdır. Demek ki o ilacı muayyen vakitlerde muayyen miktarda kullanması lazımdır. İşte bu muayyen vakit, bu muayyen miktar bir hesaptır. Bu bir matematiktir. Yani bu işi istikametinde yapmanın, dengeli yapmanın, kararınca ve usulünce yapmanın bir adıdır. İşte bu noktaya nazardan oruç bize neyi öğretiyor denilirse, oruç bize riyazeti, yani itidalli ve istikametli yapmayı öğretiyor ki bu hakikat haddi zatında çok mühim bir meseledir. Zira bizler günde en az 40 defa Fatiha'da İhdinas sıratal müstakim diyor. Sırat-ı müstakim mevzunda 40 defa bu ayetin kapısına gelip itidal ve istikamet dileniyoruz. Çünkü günde en az 40 defa, 50 defa, belki 100 defa bizi istikametten saptırmak isteyen şeylerle karşılaşıyoruz. İşte bu manada istikamet odur ki ne ifrat ne tefrit. Bilakis orta yolu, haddi vasatı ihtiyar etmektir. Lakin şu var ki haddi vasat dediğimiz bu şeye bir taraftan dinin omurgasına ait, erkanına ait meselelerde riayet edildiği gibi Bir diğer taraftan da dinin füruatı dediğimiz yemede istikamet, içmede istikamet, konuşmakta istikamet vesaire bunlarda da riayet edilmelidir. Hasılı kelam, riyazet odur ki aynen bir hastanın ilacı kararınca kullanması gibi bir insanın da İslam'ın emirlerini yaparken bunu dengeli yapması, usulünce yapması, hesap kitap içerisinde kararında yapması, yani İhdinas sıratal müstakim ayetinin gösterdiği istikamet içerisinde yapmasıdır. Evet, bugünkü dersimizi toparlayıp bitirecek olur isek, irade eğitimi hususunda bugün 3 şeyi anlamış olduk. 1. Oruç, hatta helali bile terk ettirerek bize terk etmeyi, çekinmeyi ve emir dinlemeyi öğretiyor. 2. Oruç bize sabrı öğretiyor ki, İsmi Hakim'in gereği olarak tertib-i eşyada teenni hikmeti öğretip tek kelimeyle bizi acelecilik belasından kurtarıyor. Ve üçüncüsü de oruç bize riyazeti, yani bir işi istikametli, dengeli ve usulünce yapmayı öğretiyor. İşte bütün bu hakikatlar muaciyesinde orucun hayatı şahsiyeye bakan çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, faziletli bir insan, kamil bir insan, tek kelimeyle şahsiyetli bir insan olma hususunda orucun çok mühim bir tesiri, çok mühim bir yeri vardır. Cenab-ı Hak maddi ve manevi hayatımıza istikamet versin ve bizleri irade-i cüz'iyemizle irade-i külliyeye muvaffakat edenlerden eylesin. Amin. Elf elf amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.